Sevgili öğrenciler ve sevgili öğretmen arkadaşlarım, hoş geldiniz. Burada E B A canlı derse ek olarak Zoom uygulamasını kullanarak ders yaparken karşılaştığımız bazı problemler var. Hem öğrencilerin hem de biz öğretmenlerin. Zoom uygulamasını Android telefonu ve Windows işletim sistemine nasıl indirilir kısmında öğrenciler için açıklamalar yapacağım. Öğrenciden Zoom'a giriş yapabilmesi için yani şifre girmesi, Meeting I D veya passcode istenmek zorunda mıdır? Bu kısım öğretmenlerimiz için olacak. Link paylaşma yöntemi var. Bu yöntem kaydolma problemini çözüyor. Doğrudan öğrenci derse girebiliyor. Kayıt olmaya çalışırken öğrencinin yaşadığı problemleri ortadan kaldırıyor. Bildiğiniz üzere Zoom İngilizce arayüzü olan bir program ve öğrencilerimiz giriş yaparken bazen ne yapacağını bilemiyorlar. İşte öğretmenim kaydolmayı denedim, e, olamadım e, gibi benzeri sorularla sık sık karşılaşıyoruz. E, Meeting I D, passcode gibi terimler de e, öğrencilerimize yabancı e, gelebilmekte. E, ve öğrenci ve öğretmen için de ekstra zaman kaybı yaratmakta. Şimdi öğrencilerimiz için e, sevgili arkadaşlar, Zoom uygulaması e, Android telefona nasıl indirilir? Hemen sizin için çekmiş olduğum videoyu e, oynatalım.
Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, E B A canlı dersin dışında öğretmenleriniz ders yapmak isterse, isterse ne yapıyor? Zoom uygulamasını kullanıyor. Sizin de e, bu uygulama olmadan derslere girmeniz tabii ki de <clears throat> mümkün değil. Onun için sizden sadece şöyle bir şey isteyeceğiz. Bakın, Android telefonlarda Play Store yazan kısma tıklayacaksınız ve tıklamış olduğunuz noktada üst kısma Zoom yazacaksınız. Ve bu program arkadaşlar, bakın Zoom Cloud Meetings yazıyor. Burada resimlerden de görürsünüz. Doğru olanı yüklediğinizden emin olursunuz. Burada yükleye tıklıyoruz arkadaşlar. Bu yükleme gerçekleştikten sonra e, telefonunuza Zoom uygulaması iniyor. Onun haricinde hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Daha sonra öğretmeniniz canlı bir ders yaparsa canlı dersin linkini sizlere gönderecek. Siz de sadece bu linke tıklayacaksınız. Bu linke tıklamanız toplantıya girişinizi sağlayacak ve daha sonraki yönergeleri şimdi size göstereceğim. Karşınızı nasıl bir ekran karşılayacak, sizler ne yapmanız gerekiyor ve öğretmen arkadaşlarımızın ne yapması gerekiyor. Ee,
Evet, peki e, öğrenci arkadaşlarımız Windows'a e, Zoom uygulamasını yüklemek isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Onunla ilgili olan videomuzu da izleyelim.
Peki arkadaşlar, Zoom'u bilgisayardan kullanmak istersek ne yapacağız? E, uygulamayı nasıl e, edineceğiz? Onu göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, Google arama motoruna Zoom indir yazıyoruz ve çıkan ilk yerdeki bakın Download Center yazıyor. Buraya tıklıyoruz sevgili arkadaşlar.
Buraya tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir e, sayfa geliyor. Bu sayfada bakın burada download yazan mavi kutucuğa tıklıyoruz. Ve Zoom uygulamamız gördüğünüz gibi bilgisayarımıza indi. Bu uygulama indikten sonra arkadaşlar bunun üzerine bir kere tıklıyoruz. Ve tıkladıktan sonra arkadaşlar Zoom uygulaması e, kendini yüklemeye başlayacak. Aynen bu şekilde bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada biraz bekliyoruz. E, indirip yüklemesi ortalama e, yani bir dakikayı bir buçuk dakikayı geçmiyor sevgili arkadaşlar Zoom uygulamasının yüklenmesi için. Evet, Zoom uygulamamız arkadaşlar e, şu an e, yüklendi. E, ekranımıza da şimdi arayüzü gelecek. Gördüğünüz gibi e, artık bilgisayarımızda Zoom uygulaması var. Buradaki işte e, İngilizce kelimeler, işte join a meeting, e, sign in, e, bunlara çok takılmanıza gerek yok. E, bunlarla hiç uğraşmanıza gerek yok. Öğretmeniniz size E B A üzerinden veya Android telefon kullanıyorsanız direkt e, WhatsApp üzerinden bir link paylaşacak. Bu linke arkadaşlar tıkladıktan sonra e, sizin e, herhangi bir şekilde bu programı açmanız, bu programla uğraşmanız e, asla gerekmiyor. O yüzden kapatıyorsunuz ve başka hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece öğretmeninizin E B A üzerinden e, paylaşmış olduğu linki veya WhatsApp üzerinden paylaşmış olduğu e, linke tıklamanız yeterli. Tıkladığınızda karşınıza gelecekler zaten e, sunumda size e, gösteriyorum. E, dikkatlice dinleyin. Şimdi sevgili arkadaşlar bunlar e, Android telefona nasıl Zoom uygulaması indirilir ve Windows eğer kullanıyorsak, yani bilgisayar kullanıyorsak e, Zoom uygulaması nasıl indirilir kısmıydı. Bundan sonra sizin ekstra olarak e, Zoom'a kaydolmalı mıyım? E, Zoom'a kayıt olurken bazı sorunlar yaşıyorum. E, neden böyle oluyor gibi soruları ortadan kaldırıyor. Sadece Zoom uygulamanız telefonunuzda olsun. E, yine aynı şekilde Zoom uygulaması bilgisayarınızda olsun. Bizim için yeterlidir. Şimdi e, dilerseniz bu kısımda da öğretmenlerimiz için e, link paylaşımı nasıl yapıyoruz? Daha sonra da sevgili öğrenciler sizler de e, bu linke tıkladığınızda göreceklerinizi e, sizlere tek tek anlatacağım. Şimdi sevgili e, meslektaşlarım, Zoom e, uygulamasına girdiğimizde üstte bulunan şu yeşil kutucuğa tıkladığımızda karşımıza böyle bir e, gördüğünüz gibi görüntü geliyor. Burada e, copy link kısmı var. Copy link kısmına e,
Bastığımızda ise karşımıza şöyle bir e, görüntü geliyor. Yani U R L e, kopyalandı diyor link. Daha sonra bizim e, öğretmen olarak yapmamız gereken, eğer öğrencilerimiz Android telefon üzerinden e, uygulamayı kullanıyorsa WhatsApp'taki gruplarımızda paylaşacağız. Eğer bilgisayarı üzerinden girmeye çalışıyorsa da E B A'nın e, paylaş noktasından paylaşarak e, öğrencinin oraya girip bu linke tıklamasını sağlayacağız. Böylelikle öğrenciler e, passcode gibi, meeting I D gibi, kaydoldum, kaydolmadım gibi problemler e, yaşamayacaklar. Çünkü bu linke tıkladıklarında doğrudan e, bizim istediğimiz o canlı dersin içerisinde olacaklar. Peki öğrencilerimiz bu linke tıkladığında, e, yani bunun benzeri bir link, e, öğrenciler yanlış anlamasın, yani illa bunu yazmak zorunda değilsiniz. Öğretmenlerimiz ne yapacak? Bu linki kopyalayıp WhatsApp üzerinde ve E B A üzerinde sizlerle paylaşacak. Peki siz bunun üzerine tıkladıktan sonra arkadaşlar e, ne yapıyorsunuz? Eğer bilgisayardan giriyorsanız tabii ki de E B A ile giriş yapıp öğretmeninizin paylaşmış olduğu linke tıklıyorsunuz. Ama Android telefondan girmek e, zorundaysanız da sadece WhatsApp'ta grupta size gönderilen linke tıklamanız yeterli. Tıkladığınızda arkadaşlar hemen e, karşınıza şöyle bir görüntü gelecek. Bu kısmı arkadaşlar e, isminizi yazacaksınız. Ha, işte isminiz atıyorum Mehmet Aydın. Mehmet Aydın. Buraya yazdınız. Yazdıktan sonra arkadaşlar bakın burada continue diyor. Yani devam et. Bu tarafa doğru git. Devam et tuşuna basacağız. Ve sonra arkadaşlar karşımıza bu sefer böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda da arkadaşlar burada eğer videomuzu açmak istiyorsak, e, videomuzu açmak istemiyorsak e, seçenekleri var. Eğer videomuza katılmak istiyorsak canlı derse buradaki mavi kutucuğu işaretliyoruz. Yani Join with Video'ya tıklıyoruz. Eğer videomuza katılmak istemiyorsak da e, aşağıdaki arkadaşlar sade olan e, beyaz renkli kutucuğa tıklıyoruz ve ilerliyoruz. İlerledikten sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda da arkadaşlar görmüş olduğunuz şu kutucuğa tıklıyoruz. Yani Call Using Internet Audio. Buraya tıklıyoruz ve daha sonra arkadaşlar ne oluyor? Canlı derse biz artık girmiş oluyoruz. Böylelikle sizin işte size verilen şifreleri girmeniz veya işte passcode neydi, meeting I D neydi gibi biz öğretmenlerin de öğrencilere bunu anlatırken sıkıntı yaşadığımız için bu problemler ortadan kalkıyor. Ayrıca e, E B A canlı dersin dışında e, eğer bu uygulama üzerinden ders verirsek hani yeni sistemde ek ders karşılığı sayılırsa da hem okul yönetiminin hem de bizlerin orada e, E B A üzerinden kontrol edilmesine de fırsat sağlıyor. E, kendimce böyle bir şey çektim. Yani umarım e, hoşunuza gider. E, görüşlerinizi tabii ki de beklerim. E, hepinize mutlu günler dilerim.